Bir ebeveyn olarak diyebilirim ki çocuklarınızda sevmediğiniz, hatta belki de nefret ettiğiniz bir özelliği sırf adına sevgi denilen duygularla kamufle etmeyin. Sizin bir parçanız olduğu halde sevilmeyen özellikleri olması yanlış bir ebeveyn tutumu değildir. Eğer bu sevimsiz özellikleri doğru zamanda ve uygun şartlarda çözümleyemezseniz, ileride gireceği sosyal yaşantısına dahil olan insanlar da çocuklarınızdan ve sizin de sevmediğiniz özelliklerinden aynı oranda nefret edebilir. Çocuklarımıza ilgi ve sevgi gösterirken göz ardı edilen ve onlar büyürken doğru bir şekilde anlam bulmaları yönünde teşvik edilmemesi, gelecekte olacakları kişiyi de güdük bırakabilir. Oysa doğru yer ve zamanda yanlışa yanlış denildiği vakit çocuklar bunu yetişkinler gibi içselleştirmez. Onların kaygıları, küçük düşme veya örselenme halleri daha çok kişiliklerine gerek fiziksel gerekse ruhsal anlamda bariz bir saldırı olduğunda gerginleşir. Henüz yeni deneyimlediği hayata dair doğru olanı yapma çabası, aksi ya da inatçı davranarak kin gütmesinden daha baskındır. Fakat tam tersi doğru davranış yerine görmezlikten gelinen yanlış davranış pekiştiğinde gelecekte kuracağı ilişkileri de derinden etkileyecektir. Burada bahsi geçen çocukta sevilmeyen özelliklerden kasıt kendi baskın kişilik özelliklerinden değil de daha çok uygun davranışın ve sınırların belirlenememesinden kaynaklanır. Bilindiği gibi sınırlar hem doğru yerlere çekilmesi hem de korunması elzem olan güvenlik bariyerleridir. Kişiliğin gelişip olgunlaşabilmesi için de oldukça önemlidir. Karşıtı olan sınırsız davranma kişilikte fütursuzluğa sebep olur. Fütursuz olan umursamaz, aldırmaz ve dolayısıyla bir süre sonra başkaları tarafından umursanmaz, aldırış edilmez. Sağlıcakla kalın.